Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yazımı karıştırılan kelimelere bir bakacağız ve doğrularını öğreneceğiz. Şimdi e, kelimelerin doğru yazılışlarını bulmak için imla kılavuzu, yani yazım kılavuzuna bakabiliyoruz biz. E, ama zaten doğrusunu kullanmaya başladıkça artık öğrenmiş oluyoruz. Şimdi bakalım. Kitap doğru mudur? Hayır. Kitap değil. Doğrusu nedir? Kitap olacak şekildedir. Pembe. Doğru mudur pembe? Pembe değil. Nasıl yazıyorum? Pembe. M ile. Sandalye. Doğru değildir. Doğrusu nedir? Sandalye şeklindedir. Basta yanlıştır. Doğrusu pasta P ile. Çiftçi. Çiftçi doğru mudur? Düşünelim biraz. Çiftçi yanlıştır. Çünkü doğrusu nedir? Çift çi şeklindedir. Çoğumuz bu hatayı yapıyoruz. Öğretmenim yazıyoruz. Ama bu doğru değildir. Doğrusu yumuşak G ile olan öğretmendir. Öğrenci de aynı şekilde. Öğrenci değil, öğrenci. Bahçe olmaz. Bahçe şeklindedir. Bisiklet yanlıştır. Doğrusu bisiklet şeklindedir. Değnek doğru mudur? Hayır. Doğrusu nedir? Değnek şeklindedir. Yalnız doğru mudur? Hayır. Doğrusu nedir? Yalnız. Yanlış doğru mudur? Değildir. Doğrusu yanlış şeklindedir. Spor. Spor doğru mudur? Spor yazarken arada i var mıydı?
Hayır. Spor yazarken arada i yok. Nasıl yazarız? Bu yanlıştır. Doğrusu spor. Bu tren yazarken kral, kraliçe, prens, prenses yazarken hepsinde ortada i ya da ı yoktu. Herkes, herkes yanlıştır. Doğrusu nedir? Herkesdir, değil mi? Gazete doğru mudur? Gazete de yanlıştır. Çünkü gazete değil, doğrusu nedir? Gazete. Evet. Serbis doğru mudur? Hayır. Peki doğrusu nedir? Servis. Doğrusu budur. Tren. Doğru mudur? Biraz önce söylemiştim. Arada i var mıydı? Hayır. Arada i yok. Doğrusu tren. Bu şekildeydi. Düğme. Doğru mudur? Hayır. Doğrusu nedir? Yumuşak G ile Y ile değil. Düğme şeklindedir doğrusu. Yamur doğru mudur? Yamur. Hayır. Tabii ki yağmur kelimesi yumuşak G ile yazıldığı için doğrusu yağmur şeklinde olacaktır. Evet sevgili çocuklar, bu kelimeler genellikle sık yazılırken hatası yapılan kelimeler olduğu için bunları öğretmek istedim. Biz örnekleri çoğaltabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.